İstanbul'da hepsi.
Sakın kızım, sakın.
Ama sen sonuçta öyle bir evin olduğunu kabul ediyorsun. Anne bilmiyor ki bahçeli evlere bir eve gittiğini.
Ben hiç gitmedim bahçeli evlere.
Biz, biz kendisiyle bak uzun bir mülakat yaptık bir tane. Bak uzun bir mülakat yaptık biz annenle. Annen hiçbir şekilde bahçeli evlerdeki bir evden haberi yok yani. Şimdi yayında ben de biz yeni öğrendik. İhbarlarla bir, biri daha telefon attığında ha şu var e, diyor ki yani bir hafta önce, peki sen bir hafta önce Melike'ye neden sığındın, ne oldu?
Evet, onu söylesin.
Dilara'yla kavga ettik.
Evet.
Neden bir tanem kavga ettin?
İstemedi.
Neyi istemedi?
Tamam, ben konuşmuyorum, özür dilerim.
Neyi istemedi ya?
Dilara'yı istememiş olabilirsin diyorum belki. Hani yanından gitmek istememiştirsin. Yanına gitmek.
Kalmak zorunda mıyım?
Değilsin.
Dilara'nın yanında mı?
Değilsin Serpil Hanımcığım, bir saniye.
Tamam, anladım.
Neden kavga ettiniz kızım?
Dilara'nın fazla rahat olmasından dolayı kavga ettik.
Hı hı.
Şöyle bir yolda yürüyoruz mesela. Dilara onunla kavga eder. Buna laf atar. Sonra rezil oluruz. Ben de çıkıp gitmek isterim. Tamam git bir daha gelme o zaman.
Peki. Dilara ve erkek arkadaşı ya da o evde fuhuş yapanlar ya da yaptıranlar seni bir şeye zorladı mı hiç?
Evet. Beni kimse bir şeye zorlayamaz.
Bir şey imzalattılar mı peki?
Bir şey imzalamadı. Niye imzalayayım abla? Arkadaşım bana ne imzalatabilir?
Peki telefon hattında biri var. Yani nasıl? Peki alo, hatta mısınız?
Evet.
Ee, buyurun beyefendi, siz Roza'yı tanıyor musunuz?
Evet efendim, tanıyorum.
Nerede gördünüz?
Ee, Bahçelievler'de gördüm.
Nerede?
Bahçeli evlerde fuhuş yapılan evde mi gördünüz?
Evet efendim.
Roza ne yapıyordu orada?
Vallahi Roza aynı dediğim gibi biraz önce bağlanan arkadaşın dediği gibi orada beşinci katta oturuyordu. Üzerinde beyaz bir kıyafet vardı.
Hı hı. Oturuyordu, ne kastınız da arkadaşını mı bekliyordu? Yoksa o da orada kötü şeyler mi yapıyor?
Müşteri bekliyor.
Müşteri bekliyordu.
Müşteri mi bekliyordu?
Evet. Evet. Yani burada başka ne bekleyebilir ki yani? Onu demek istedim.
Üzerindeki kıyafetleri bir daha tarif eder misiniz?
Beyaz bir tane askılı, e, buna ne diyorsunuz işte büstiyer gibi bir kıyafet vardı.
Hı. Böyle e, şey ne, ne deniyordu ona? Kombinezon. Hı, askılı kombinezon tarzı. tarzı.
Evet. Evet.
Yani orada fuhuş yaptığını iddia ediyorsunuz.
Bak e, oradaydı yani. Yaptı ya orada, yani başka ne yapılır bilmiyorum. Onu artık size söylüyorum yani.
Anladım. Ne zaman gördünüz beyefendi?
Vallahi bir altı yedi gün oldu biz arkadaşımla gittik ama yani hatta esasen şöyle de yapabilirim. Arkadaşımı ararım, televizyona baktırırım, teyit ettiririm, tekrar dönerim sana yani.
Tamam, şu an canlı yayındasınız beyefendi. Didem Yılmaz'la konuşuyorsunuz. Teşekkür ederim.
Yani biz e, şey değil. Şimdi ben Roza'yı orada görmemin şeyi yani biz oraya cami değildi yani gidelim öyle şey yapmaya gitmedik yani biz de orada işte bir e, Roza'yı da orada gördüm yani.
Bu ne rahat.
Tamam peki. İhbar geldiği için hiç olmazsa bir şey demiyorum da tamam beyefendi, teşekkür ederim. Roza, senin üzerinde kombinezonla askılı bir gece şeyle gören, görmüşler. Sen peki askılı kıyafetle arkadaşın Dilara'yı mı bekliyordun bir tane?
Abla.
Ben senin yapmak istediğini, bak bir şey söyleyeyim.
Onu baştan söyleyeyim.
Ben senin,
Bunların hiçbirini de kabul etmiyorum.
peki neden seni orada e, diğer kızlar,
O kadar herkes tanısa ben ikinci günden kendi isteğimle buraya çıkıp gelmem, ben saklanmaya devam ederdim.
peki seni bir şeylere zorladılar mı o eve götürerek?
Beni... Hayır, ben hiçbir şey yapmadım evde.
Ya bir tanem bak.
Oturup onlarla içmedim bile.
Tamam, peki seni o eve neden götürüyor? Ben sen o eve kendi rızanla bence gitmedin.
Abla kızı, kız için gittim.
Kız seni mecbur mu bıraktı?
Mecbur niye bıraksın?
Niye o zaman öyle bir evde senin ne işin var? İyi bir ailenin çocuğusun.
Abla kız için gittim, ne mecbur kaldım ne zorlandım.
Bak amcaların herkes buraya arıyorlar, herkes perişan durumdalar. E, Mersin'de eski...
Amcalarım da beni o kadar düşünüyorsa bir arayıp beni sorabilirlermiş yani.
Bak bir de e, eski milletvekilleri de arıyor, Mersin'deki milletvekilleri de arıyor.
Tamam, amcamın tanıdıkları çünkü.
Tamam ama bak bir tanem seni bir şeye mecbur mu bıraktılar?
Beni bir şeye mecbur bırakmadılar abla. Ben bunu anlatamıyorum.
O zaman öyle bir eve gidemezsin sen.
Sürekli ben kötüle düştüm sormuyor.
Anlat o zaman.
Anlat kızım, anlat.
Bu burada şimdi ağlıyor gelmiş. Ben evde ağlayıp zırlayıp kendimi yerden yere atarken babamın dayağından kurtulmaya çalışırken bu oturup telefonda oynuyordu. Telefonla oynuyor, takılıyor, gülüyor, geçiyor. Ya insan kızı bu haldeyken nasıl telefonla oynar? Sen ne kadar rahatsın.
Kızım ben
Al şimdi alttan alttan gülüyor.
ben bunlara cevap bile veremeyecek haldeyim. Ben babasını babası hayatta elini kaldırmaz.
Cevap veremezsin çünkü bunlar doğru.
Hiç kimseye elini baba, babasını tanıyanlar zaten şokta şu anda.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim ee, Roza.
Babası o kadar naif bir insan
Ya ben darp
Şimdi bak Roza,
ki.
raporu aldım abla, bu da mı
Roza,
Dayak diye bir şey yok.
yalan?
bak Rozacığım ben senin bazı şeylerine inanıyorum, inanmak istiyorum. Tamam onlar doğru, diyelim ki doğru. Baba kötü davrandı, anne kötü davrandı. Ama bu senin fuhuş yapan insanlarla beraber olmanı...
Abla alnında mı yazıyor?
Ya gittiğin evde fuhuş yapıldığını anlamayacak kadar salak bir kız değilsin aşkım benim ya.
Abla ben nerede?
Kıyafette ne işin var? Gece saat bir ile dört arası ne işin var?
Kızı aldım geldim, bir şey yapmadım ben orada.
Senin uyuman gereken saatlerde sen gidiyorsun. Orada hanımefendi makyaj yapacakmış, klaba gidecekmiş. Normal mekanlar zaten on ikide birde kapanıyor yani. Sabaha doğru olan bir yerse orada başka şeyler yapılıyor demektir. Sen bu kızın, sen bu kızın, sen bu kızın gerçek yüzünü anlamışsın.
Vallahi abla ben başka bir şey yapsam buraya gelmezdim.
Ben senden şunu rica ediyorum. Sen bir şekilde kendini sıyırmaya çalışıyorsun. Onu da anladım. Ama orada başka kızlar da varsa onların evet. hayatını beraber kurtaralım seninle beraber.
Abla ben bir tek Dilara'yı tanıyorum.
Anlat.
Başka kimseyi yemin ederim ki
Anlat kızım,
Ya gittiğin
tanımıyorum.
anlat.
kızları görüyorsun sen orada. Bak.
Tam görüyorum da ne adını bilirim ne hani sosyal medyadan bağlantım vardır.
Ya beklerken ya aşkım benim bir buçukta sabaha doğru bir buçukla e, sabah dört arası orada beklerken o kızlarla mutlaka sohbet etmişsindir. Nasıl adını bilmiyorsun? Beyefendi diyor ki küçük küçük kızlar var diyor orada ya.
Var, çok varmış, çok varmış.
Ele ver şunları lütfen.
Evet, lütfen kızım.
Abla ele verecek bir şey yok işte, olsa niye vermeyeyim?
Kızım söyle, bildiklerini söyle.
Ben Dilara'yla da aram bozuldu. Korumak için bir sebebim kalmadı.
Bildikleri. Bil, evet, bildiklerini söyle, emniyete söyle.
Bozulsun lütfen yani. Aa, kim o Dilara ya?
Burada söylemeyeceğim.
Escort.
Söyle kızım.
Ben bunu nereden bilebilirdim?
Kızım emniyet mensuplarına söyle.
Biliyorsun ki yolunu ayırmışsın.
Kendini kurtar, çek. Ben seninle yurt dışına bile gelirim. Her yere gelirim ben seninle ya. Ben seni alayım. Benim hayatım bitti. Sen yoksan ben de yokum.
Yazık ya.
Ya sen yoksan.
Ya bana bu kadar düşkünsen bana bunları niye yaşattın? Ben o evde mutlu olsam niye çekip gideyim?
Kızım ben
Bana rahat mı batıyor?
konuşmak istemiyorum ben bu konu.
Hiç yanlış yaptığınız şey olmadı mı?
Gereksiz. Asla. Bizi keşke tanısaydınız Didem Hanım.
<laughs> Al işte ya.
Keşke beni tanısanız, eşimi tanısanız. Keşke yani...
Bizim evin içine giren biri zaten bir tek beni anlıyor. Gözüyle görünce anlıyor. Dışarıdan mükemmel insanlar gibi duruyorsunuz.
Keşke bir kişi desin ki kızına sert davrandı. Babası kızına sertti. Bizim suçumuz ne biliyor musunuz? Biz çok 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 sevdik. Ben kızımı çok sevdim. Babası kızımı çok...
Döve döve sevdi herhalde.
Bir hayır demedik. Biz kızımıza hayır diyemedik. Dövmek nedir ya? Dövme. Aa, bu kelimeyi ben ağzımın ağzıma bile almam. Bu ne? Ben bir kere bile vurmam. Ne, niye vurayım? Anneler babalar yapabilir.
Abla şu
Yanlış ama yani
Yapabilir.
gözümdeki gözlüğü
Yanlış
yanlış.
ben bir senede
yapabilir.
Şiddet olmaz.
kaç kere de
Ben
Bakın
değiştirdim onu bilmiyorum.
yapmam.
siz siz eğitim, siz eğitimcisiniz, olmaz.
Ben yapmam. Ben yapmam.
Abla oluyor.
Babası hayatta yapmaz. Babası o kadar düşkün ki
Dışarıdan böyle göründüklerine bakmayın.
Ama Dilara bak bir şey söyleyeceğim.
kızına, o kadar.
Dilara diyorum. Dilara, Dilara bu arada yayına bağlanabilir. Yani Dilara da belki mağdurdur.
Evet. Bağlanacaksa bağlansın.
Dilara da belki mağdurdur.
Bağlanacaksa bağlansın.
Bağlanacak mı?
Asla değil. Asla değil.
Yani ben konuşmuyorum.
Dilara da belki mağdurdur, yardıma
Bağlanıyorsa
Yurt dışına
ihtiyaç.
bağlansın.
kaçtılar Didem Hanım. Bu ikisi de yurt dışına. Ali de Dilara da şu anda yurt dışına kaçıyorlar.
<laughs> Bunu nereden uydurdu? Bunu nereden uydurdu?
Bu bir ihbardır.
Senin Dilara'yla bağlantın mı var?
Geçen sefer de kaçtılar.
Geçen sefer de senin bağlantın yoktu. Nereden uyduruyorsun sen bunları?
Geçen sefer araştırsınlar, yurt dışına kaçtılar, sonra zaman kızım sen evine git, zaman
Of.
Ya çok özür dilerim.
geçsin sonra tekrar.
Bak Roza çok özür dilerim. Sanki sen İstanbul'da Taksim'de böyle gündüz saatleri kafe içmeye gitmiş çok normal bir şeyden bahsediyor gibi. O eve gidiyorsun, Dilara'yı bekliyorsun, Dilara'nın etrafındasın, Dilara ile berabersin, kardeşin değil, bir şeyin değil, yakın arkadaşın değil, o değil, bu değil. Ama Dilara'nın peşinden ayrılmıyorsun. Diyorsun ki ben kendi rızamla gittim, ona yardım ettim. Ben de senin kendi rızanla gittiğine ve Dilara'ya yardım, yardım ettiğine asla inanmıyorum. Seni bir şey mecbur bırakmışlar da onu söylemiyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Bak anneni tanımam etmem.
Aynen öyle.
Anne beni ilgilendirmez. Tamam mı? Ben tanımam etmem anneni. Şiddet yapıyorsa da onunla ilgili senle, sana bütün desteği veririm.
Asla, asla Didem Hanım, asla.
Tamam mı?
Keşke beni tanısaydınız.
Şimdi bir ihbar daha var. Senin Mersin'de bir pavyonda gördüğünü söyleyen bir ihbar daha var yani.
Mersin'de evden çıkmıyordum ki pavyona gideyim.
Yok yok, çıkmadı evden.
Bak.
Ben bırakmadım kızımı. Hayatta bırakmadım Mersin'de.
Şimdi
Ya işte.
Yapmaz.
tamam.
Benim kızım yapmaz.
Demek ki yani Mersin'de de gördüğünü söyleyenler var.
Asla.
Bizim akrabalar yine saçma sapan bağlanıyordur.
Yo yo yo.
Yok hayır, senin telefon altında biri var. Sen alo der misin? Bir, bak sen alo de.
Alo.
Alo.
Televizyonunuzun sesini kısar mısınız beyefendi? Televizyon sesini kısın. Tekrar bir, bir daha bağlayacaklar lütfen. Bir daha bağlayacaklar.
Kim?
Sen birazdan sen duy. Akrabaların sana sahip çıkıyor kızım. Bak her şeyi geçtim, ben sana sahip çıkmak istiyorum.
Çok seviyorlar, çok
Bak bu
Abla.
seviyorlar.
Allah aşkına ya.
ama çok başarılı bir çocuksun ya.
Çok.
Ya gerek yok. Yani bu kadar yani
doksan dokuz aldığında ağlıyordu. Benim kızımın okuduğu kitapları bir bilseniz. Ben kitap yetiştiremiyordum. Ben paramı bütün kitap okudu. Öyle sabaha kadar kitap okuyordu. Kitap, okumadığı kitap yok benim kızımın ya. O kadar doksan dokuz olunca ağlıyordu.
bu kadar farkındalığı yüksek olan bir kız, farkındalığı yüksek olan bir kız. O evde fuhuş yapıldığını anlama, mümkün değil anlamaman ya.
Kesinlikle evet. Para
Abla.
Var mı? Yok. Yapıyor muyum? Hayır. Kız arkadaşımla kendimize ayrı bir hayat kurduk ki
Yapmaz. Benim kızım yapmaz.
Telef Dur, telefon
Dilara'yı da konuşmuyorum Dilara'yla.
Benim kızım yapmaz.
altında biri var. Alo, alo bir dakika ne olur. Alo merhabalar, hatta mısınız? Alo.
Alo.
Abi, buyurun merhabalar. Siz Roza'yı bir yerde görmüşsünüz galiba. Nerede gördünüz? Arkadaşlar seste problem var. Bir konuşun kendisiyle. Televizyon sesini kapatsın, öyle bana verin rica ediyorum. Rica ediyorum. Diğer telefonu bağlar mısınız? Ya Rozacığım ya, seni orada gördüğünü söyleyen, bahçeli evlerde gördüğünü söyleyen onlarca telefon geliyor bir tanem ya.
Abla gördüyse de beni tek mi görmüşler? Orada beni bir şey yaparken mi görmüşler?
Üzerinde askılı kombinezonla yani sıra sıradaymışsın yani.
Abla ne sırası Allah aşkına ya. Kızı aldım, bekledim, çıktım yani. Ben orada
Bir defa gitmemişsin ki, sürekli oradaymışsın yani.
sürekli orada falan da değildim.
Peki seni siyah bir arabayla oraya götürenler kim?
Dilara'nın arkadaşı.
Mersin'den de siyah arabayla gitti.
Şimdi bir, iki, iki telefon daha var.
Mersin'den otobüsle geldim ben buraya. Kayıtları var.
Yağıyor telefonlar. Önce bir tanesini alayım. Hangisini verirsiniz arkadaşlar? Alo merhabalar, hatta mısınız?
Evet, hattayım ben.
Siz de Didem Yılmaz ben, canlı yayındayız. Roza'yı nerede gördünüz?
Roza'yı Mersin Balık Pazarı'nın içindeki kulüp oturuyor.
Amcamla gitmiştim bir kere.
Amcanla kulübe mi gittin?
Ya Mersin'de ben evden çıkmıyordum. Bir kere amcamların orada oturduğunu görmüştük. Onların yanına gitmiştim.
Ha, Marina'da, evet evet amcası.
Başka da gitmedim. Sorabilirsin.
Yok yok amcasıyla kulüp, yani dışarı çıkarttım. Benim kızım hiç dışarı çıkmıyor dedim artık psikolojisi.
Yani onu, onu kabul ediyor. Orası tamam.
Yok yok değil o. Yok yok ben ha- sanki biraz şey.
Anladığımız kadarıyla ihbarlar doğru o zaman.
Aha, yok yok.
Yani doğru yani.
Aha, yok yok o
Hangi ihbarlar?
Yani seni görmüşler yani oralarda.
Mersin'de öyle bir şey yok. Hı hı.
Tam da orası
Yok yok.
Biri daha var telefon hattında.
pavyon değil ki.
Alo merhabalar, hatta mısınız? Diğer ihbarı verin arkadaşlar. Alo merhabalar, buyurun.
Alo merhaba.
Buyurun, siz Roza'yı bir yerde görmüşsünüz. Nerede gördünüz, ne zaman gördünüz, nasıl gördünüz?
beş altı gün arası oldu Bahçelievler'de.
Yine aynı yerde. Peki.
Ve Roza, ben size söyleyeyim Didem Hanım, Roza kötü amaçlarla çalışıyor o da.
Buyurun. Ha, fuhuş yapıyor diyorsunuz.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Tahmin etmek başka bir şey.
Hatta benim bir arkadaş vardı.
Bakın bir genç...
Arka, arkadaş vardı.
Ha.
O da herhalde gitmişti oraya.
Evet.
Böyle böyle bir bayanın olduğunu söylüyordu. Daha on sekiz yaşında falan.
Yani on sekiz yaşında bir kadın, kızı orada çalıştırıyorlar diye konuşulmaya mı başlandı?
Evet, on sekiz yaşında kız da o da
Peki bu kişinin Roza olduğuna emin misiniz?
ya Didem Hanım söylediğine göre öyle sarışın genç bir kız on sekiz yaşında daha yeni girmiş dedi.
Her sarışın genç kız ben olmuyorum. Her açık söyleyeyim.
Dövmesi var mıymış peki kollarında?
Vallahi hiç onu bilmiyorum. Onun için ben öyle desem yalan söylerim. Ama ya şimdi Didem Hanım, yani dürüst bir insanın ne işi var orada?
Buyurun.
Şimdi ben size söylüyorum yani.
E arkadaş dedim, doğru, herkes şu soruyu soruyor. Diyor ki beyefendi hem ihbarı söylüyor hem de diyor ki öyle bir yer ki gidip orada arkadaş beklenecek bir yer değil diyor.
Yani şimdi akıl var.
Abla gitmeden önce kız beni görüntülü mü aradı?
Yani yatak oluyor, erkekler geliyor, kadın oluyor, işini yapıyor, gidiyor yani.
Nereden bileceğim?
Ne işin var arkadaş bekliyorsun orada? Dilara kim yani?
Abla ben gidip orada mı kalmışım Allah aşkına?
Ha ne işin var ama diyorsun Dilara, Dilara'nın nesi oluyor?
Ben nereden bileyim böyle bir yer olduğunu?
Annesi misin sen ya? Sana ne bir tanem ya? Bir telefon daha var. Alo. Buyurun, buyurun beyefendi, ne biliyorsunuz o işle ilgili?
Alo.
Yani Roza ile ilgili buyurun.
Ben söyledim, Roza'nın gittiği yer randevu evi.
Yani randevu evi. Roza'yı orada gördünüz mü?
Ben son zamanlar gitmedim. Ben evi biliyorum. O eve bedava girilmez. Girilirse bir daha çıkamaz. Hani diyor ya, ben oraya gittim, arkadaşımı aldım çıktım.
Ha.